Merhaba arkadaşlar, benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, benim adım Asya Didem. Ee, şu an yani şeylere bakacağız. Benim malzemelerime bakacağız, makyaj malzemeleri.
Ve benim de.
E sen daha ortada <laughs> yoksun ki.
İşte buradayım arkadaşlar. Elim burada.
<laughs>
<laughs> Çok mu komik?
Şimdi hemen başlıyoruz bir şeyle.
Asya iki şey. Herkes iki şey. Asya iki şey.
Üç şeydi.
Pardon üç.
Ha tamam.
Ne fark ediyor?
Şimdi hemen şununla başlıyorum.
Hadi bakayım.
Şunu şöyle açılması çok zor. Ben bunu sürebilir miyim? Bir bakalım. Ama bilmem ki şu aynalar. Aynam var. Ha, iğrenç. İnsanın gözüne sokarsın bunu. Aha, ben bir bayanım.
Ne yapayım?
<laughs> Sus. Hmm. Hmm.
Kanka gözünün içine sokacaksın onu birazdan.
Sus bir ya.
<laughs>
Aa!
Ya tamam tamam hadi ya.
Burun.
Ama ver.
Aa, iğrenç.
Lip balm sür, ruj sür, bak çok yakışacak sana. Bir de allık sür.
Allah.
Hayır, hayır ruj ruj. Yani ruj gibi böyle. Bilmiyorum.
Bilmem ki ben. Bak şunlar var.
Mesela bu. Tamam sen kendini tanıt ve sür.
Tamam. Bana şu uyar mı ki?
Bu son şeyin. Hayır iki şeyin. Bence uyar. Rengine bak. Uyar uyar net net. Bir de allık gibi bir şey sürersen tam uyar.
Defne.
Aa. Oh.
<laughs>
Bunu buradan aldın değil mi? Çok mu komik? Hı? Çok mu komik ya? Dalga mı geçiyorsun canım? Hadi bir şey daha sür.
Anlık süreyim de şu anlık daha benim hoşuma gitti.
Tamam onu sür.
Bak güzel bir anlık gibi. Onunla mı sürülür?
Evet.
Tamam. Bence de daha.
Hayır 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 onu değil. Şunla şunla.
Aa, güzelmiş.
Lafını da göstereyim. <laughs> Anam ben korkam.
Böyle bir tane al oraya yay, bir tane daha al bu yanağına yay. Çok belli oldu yalnız. Aşırı fazla sürdün. Tamam yeter.
Aşırı fazla mı?
Asya çok sürdün.
Ölürüm bak. Ölürüm.
Evet arkadaşlar sıra bende. Benim... Of, Allah geliyor.
Ben şeyleri...
Selamun aleyküm.
<laughs>
<laughs> Çok garip.
Ama burada atlayınca benim de ödümü kopardın. Şunu tanıtabilir misin?
Ben ben görünmüyorum ki.
Bak. Lan ne görünmemesi?
Ha, tamam.
Beni başka birisi sandın mı? Ben Alice
Boş yapma. Hadi şimdi e, ben ruj göstermek istiyorum. Hayır.
Hayır.
Geliyorum arkadaşlar, alacağım şey yetişemiyorum.
Alacağım seni. Evet, o yetişemez zaten. Defne öldürürüm seni. Yine mi kötü laf? Videoyu kapatayım mı?
Hayır, kapatmadan yere düştü.
Hı.
Asya ne olacak? Herkes konuşuyor.
Öyle konuşsun da bebe Lol bebek, sen bunu sevdin mi bu rengi? Abi çok güzel bir renkmiş.
Lol bebek gibi konuşuyorsun sen.
Evet, çok güzel konu.
Hı.
<laughs> Biraz makine sesimi. Makine sesini çok seviyorum.
Şimdi ne alsam, nereye gidiyorsun amık?
Kapı kapatmaya.
Tamam.
Şimdi dur bir dakika, ben hemen bilgisayarda bir araştırma yaparım.
Ne yapacaksın?
Kocaman bilgisayar zaten. Dur bir şeye bakacağım.
Bak ne yapayım?
Defne.
Ne yapayım?
Defne. Okey.
Tamam.
Çok ama yani. Demek istediğim şey, o doğum günüm geldi ya.
Ha, sana hediye olarak almamışsın. Ha tamam tamam.
Hı?
Evet arkadaşlar, ilk şunu şey yapıyorum. <laughs> Şimdi şöyle bir şey.
Alacak mısın?
Tamam evet. Şimdi şöyle bir ruj. Nerenin? Avon. Avon aslında bunu kullanmıyoruz.
O, o, o.
Avon e, tam hatırlamıyorum ama muhtemelen tavşanlar üzerinde deney yapılıyor, yapıyordu.
Ne tavşanlar üzerinde deneyi ya? Ben
Bildiğin cahil seni.
A, Z.
Şimdi ise
O.
Şunu göstermek istiyorum. Bu L C Waikiki'nin oha aşırı iyi kokan bir şeyi.
Evet, seninkinden daha güzel kokuyor bence. İyi ki telefon su geçirmez. Ablamın şeyine tutma.
Bundan hiçbir şey olmaz. Okey.
Hop.
Ha. Ee, şimdi ise ne göstereceğim?
Welch Sonda Varali Ton.
Asya yapamıyorsun. Şuna basacaksın. Ha.
Heh, tamam. Şimdi kapatın.
Kızım bir dur. Bir kapat bir azıcık. Şunu şey yapacağım. Ne göstersem? Hayır, bu sefer şöyle şuradan bir şey göster.
Bir şey.
Geliyorum.
Ara var. Bak hanım. Keke. Oven Trans Mili. Aha, oyunu buldum.
Neymiş adı?
Şu dans ediyorsun ya, onların yaptığını tekrarlıyor.
Bakayım. Ha, Magic, Magic Star.
O oyun. Ha evet o. Oyun. Galiba adını hatırlamıyoruz pek. Uzun zaman oldu oynayalı.
Evet arkadaşlar, şimdi far gösteriyorum size.
Ben bir şunu kapatayım.
Şöyle bir far. Şimdi far polit, politi ol, olacağım. Hani sürmeyeceğim. Süreceksem Asya üzerinde deney yapacağım. <laughs> Yapma çocuğum, ne yapıyorsun?
Hayır, benim üzerimde deve meve yapmayacağım.
Ya şaka yaptım. Bunu süreceğim. Hangi rengini istiyorsun? Az, hafif, çok hafif.
Şu...
Lan.
Ya bu düşüp düşüp duruyor.
Önüne şey koyalım. Şunu koyalım.
Beni tanımıyor biliyor musun arkadaşlar?
Ekle şunu koyalım.
Allah Allah. Onu koyma la. Kapatırsın.
Tamam, boş ver.
Hadi neyse neyse ya.
Evet, şimdi palet. Ya, ben görünmüyorum. Bak bir. Şimdi arkadaşlar palet şurada. Asya hangi rengi istiyorsun? Asya hangi rengi istiyorsun?
Pembe.
Pembe mi? Burada pembe. Tamam.
Pembe, şu açık pembe var ya.
Şu. Gördüm.
Aa,
Ben bunu açayım.
donmuş. Hadi gözünü erit.
Şimdi yok, kırarım diye korkuyorum Asya, sen açılmasını biliyorsan açar mısın?
Atılmasını biliyorsan atar mısınmış?
Aç. Bu arada palet, pardon palet demişim. Şey de burada deniz kızı. Asya şundan sürüyor değil mi şu?
Heh, yes.
Şundan arkadaşlar. Kamerada bekle, arka yok. Evet, arka planı alayım, göstereyim.
Dur Defne. Defne dur vereyim. Defne.
Ben ne?
Anam.
Neyse şu arkadaşlar.
Dur ben de göstereyim.
Bekle. Işık tut. Şöyle.
Al. Dur bir dakika. Defne, Defne, anam.
Ne?
Bir şey gösterebilir miyim? Arkadaşlara bir telefon alacağım.
Hayır.
Alacağım, bir şey göstereceğim.
Ha. Lan o ne?
<laughs>
<laughs>
Meslek sırrımı. Neyse arkadaşlar şimdi sürüyoruz. Şöyle hafif alacağım ki.
Oh, nasıl yaptım tahmin edebiliyor musun?
Neyse arkadaşlar şöyle aldım. Gel. Gözlerini kapa.
Ben sürerim.
Hayır ben sürüyorum. Gözlerini kapa. Sıkma. Tamam.
Aman komik bir şey yapma da seni döverim. <laughs>
Yok. Bekle. Süreyim şundan biraz daha. Bekle. Tamam bak.
Ah. Hiç görme.
Şu aynadan bak. Aynadan bak.
Aynadan bakıyorum işte, bak görmüyorum. Ben de sana, ben de sana süreceğim.
Asya göreceksin. Hayır hayır ben sürmem.
Hangi renk?
Evet hadi ar ar bu kadar yeter arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet. Evet, bu kadar yeter. Bay bay. Dur bir daha yapayım, o neydi?
Görüşürüz.
Nasıl yaptın?
Ha bir de arkadaşlar şeyi göstereceğim. Asya şöyle yaptım. Şey e, makyaj yerimizi göstereceğim. Şurada lip balmlarımız. İlk şunu söyleyeyim. Şuraya lip balmlarımızı koyduk. Bazı lip balmları. Şöyle. Bir de şurası var. Şöyle bir yer. O kadar, görüşürüz.
Ne? Bekle dur.
Kamerayla elini kapat. Bye.